Aziz Mahmut Hüdayı Hazretleri'nin türbesindeyiz arkadaşlar. Birkaç öyle çekim alacağım. Az önce içeride çekim yaptım. Çok yoğun ziyaretçi var burada arkadaşlar. Manevi bir şey ziyaret oluyor burası. Çok turistik gibi düşünmüyorum. Çünkü turist de geliyor da yabancı turist de geliyor ama o da çok değil. Genelde %98-99 oranında yurt içi manevi ziyaret, dini ziyaret diyelim. Üsküdar'da burası arkadaşlar. Bizim eve çok yakın. Evet, şu az önce girdim, onu zaten görürsünüz, izlersiniz. Camisi çok güzel buranın ya. Ben çok namaz kılmışlığımız var burada. Burayı çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir cami burası gerçekten arkadaşlar. Üniversite yıllarımda çok gelirdim ben buraya. Harika bir yer. Yani işte mütevazi gibi değil ama bana çok mütevazi gelirdi. Evet. Çok hoş ya. <laughs> Harbiden. Ya vallahi insan huzur buluyor ya öyle. Ben kiliseleri de seviyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Müslümanız elhamdülillah. Namazlarımızı kılıyoruz. Kiliseler de çok hoşuma gidiyor, Allah biliyor yani. O yani sonuçta saygı duyuyoruz biz herkese. Evet, Hazreti Mahmud Hüdayi Hazretleri yerleşkesindeki cami bu arkadaşlar. Evet. Camlardan nasıl ışık geliyor değil mi? Ay. Evet. Üsküdar'da burası arkadaşlar. Yani çok hoş vakit geçirilebilir. Gel burada abdest al, namaz kıl, bir ziyaret yap. Bir soluklan yani. Ya inanın var ya, o kadar çok ziyaretçi geliyor ki otobüslerle geliyorlar buraya. Gerçi ben de <laughs> üniversite yıllarımda çok otobüs getirdim buraya. Rehberlik yaparken gençlik yıllarımda. Gençlik yıllarım ne kadar zaman önce? 100 yıl önce. 200 yıl önce. Espri yapıyorum, umarım anlıyorsunuzdur. Neyse, bu kadar yeterli arkadaşlar.